Tamam. Anterior triangle'ımız var. Bir de posterior triangle'ımız var. Sternocleidomastoid ikiye bölüyor. Şimdi anterior'a bakıyoruz. Anterior'da dört parçaya ayrılıyor. Bir tane muscular triangle'ımız var.
Triangle.
Bir tane carotid triangle'ımız var.
Karotid triangle'ımız var. Bir tane submandibular.
Submental bu. Burası submandibular.
Evet. Bu triangle'lar dört tane.
Dur bitirme.
Ha tamam.
Muscular hyoid bone'la mı şey oluyordu? Nereden nereydi?
Muscular mı? Şu central midline aynen.
Midline.
Şu damar bir de bu damar.
Omohyoid ve aynen.
Omohyoidin anterior tarafı bir de aynen.
Bir de bu var. Okey. Bunun da, bunun da içerisinde inter neydi? Common carotid var, vagus nerve var. Bir de internal jugular vein vardı galiba.
Evet, intangible vein de orada.
Evet galiba var aynen.
Yani bu üçü var.
Tamam.
Burada da digastric fossa e, neydi buradakinin adı? Mandibular triangle.
Mandibular triangle.
Bu kadar.